Peki, teşekkür ediyoruz CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki efendim, teşekkürler.
İyi geceler efendim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi TRT'de de tabii hareketli saatler yaşanıyor. Zira oradan bir bildiri okunmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri adına bir bildiri okunmuştu ve o spiker arkadaşımız da çok zor bir görevdi hiç şüphesiz. O bildiriyi okumak durumunda kalmıştı. Şu anda az önce zaten Efkan Ala da ifade etmişti. TRT'de de her şeyin normale döndüğünü, oranın da devralındığını. Şu anda spiker arkadaşımız da bir açıklama yapıyor. Süleyman Soylu hemen yanında.
TRT Genel Müdürü de var görebildiğimiz kadarıyla.
Evet, TRT Genel Müdürü Şenol Göka da orada. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Süleyman Soylu yine TRT Haber'de.
Evet.
Şu anda
Silah zoruyla yaptığı açıklamayla ilgili herhalde muhtemeldir ki bir başka açıklama yapıyor.
bir kulak verelim neler söylüyorlar.
Okumam yönünde silahlı kişiler tarafından zorlandım. Türk Silahlı Kuvvetleri adına bu eylemi gerçekleştirdiklerini, bize zarar vermeyeceklerini, milletin iyiliği için bunu yaptıklarını ifade eden bir grup tarafından alıkonulduk saatler evvel. Ellerimiz arkadan bağlandı. Silahlarıyla bizi tehdit ettiler. O zor ve kabus dolu saatlerde silahla tehdit ederek bir bildiri okumamı istediler. O bildiriyi canlı olarak yayınlayacaklarını, tüm Türkiye'den duyuracaklarını ifade ettiler. O şartlar altında okuduk. Şu dakika itibariyle stüdyomuzda halkımızla, milletimizle, bizi seven sevgili izleyicilerimizle beraberiz. Çok şükür, çok şükür başımıza bir şey gelmedi. Çok şükür sağ salim ayaktayız. O dakikaları bir daha hatırlamak istemiyoruz. Genel müdürüm yanımda. Size veriyorum efendim.
Teşekkür ederim. Az önce değerli kardeşimin de açıkladığı, ifade ettiği gibi
Görevdi Tijen Karaş için ve şu anda da kendisinin neler yaşadığını anlatıyor yine canlı yayında.
Evet.
TRT Genel Müdürü Şenol Göka da şu anda bir açıklama yapıyor.
Konuşuyor.
Ona da kulak verelim, sonrasında konuşalım.
arkadaşlarımız her türlü zorlamaya rağmen rehin aldı. Fakat bu arkadaşlarımız her türlü zorlamaya rağmen sadece o bildiriyi maalesef okumak zorunda kaldık. Çünkü arkadaşlarımız bağlanmıştı bir grubu, bir kısmı yerlere yatırılmıştı. Dolayısıyla da arkadaşlarımız bir bakımla yayının da kesilmesini umarak o bildiriyi okumak zorunda kaldı. Maalesef yayını kesmekte biraz zor, geç kaldığımız için, çünkü oraları da tuttuklarından, oralara da bir hamle yaptıklarından teknik olarak buna hazırlandıkları çok belli.
Genel müdürüm bizi tehdit ettiler. Ellerimizi dahi oynatırsak Vurmakla tehdit ettiler.
Evet. Öyle hazırlanmışlar ki ama maalesef bu bir grup sadece çok küçük bir grup olduğundan sadece ana kumandayı basıp bu arkadaşlarımızı, görevi başındaki arkadaşlarımızı tehdit ederek bu yayını gerçekleştirmişler. Daha sonra bu
Bizi bir odaya kilitlediler, yukarıda odaya kilitlediler ve başımızda iki asker vardı. Reji grubunda da ayrıca askerler vardı. Stüdyoda asker
Şimdi bu tip darbe